Merhaba arkadaşlar. Mütalada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dördüncü veci mütalaa edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü vecih. Amelin en iyi suretini taharriden neş'et eden bir vesvesedir ki takva zannıyla teşeddüt ettikçe hal ona şiddetlenir.
Amelin en iyi suretini, yani en iyi şeklini taharriden, aramaktan neşet eden bir vesvese. Yani amelim daha iyi olsun, daha sevaplı olsun diye en iyi halini arıyor. Takva zannıyla, yani daha takvalı olayım diye bu taharriyi, bu araştırmayı iyice şiddetlendiriyor. Ve bu hal ona gittikçe zorlanıyor. En iyisini aradıkça ve bundan da tatmin olmadıkça ibadetinin daha iyi şeklini arıyor. Dolayısıyla bu hal ona biraz zor gelmeye başlıyor. İbadet ona zorlaşmaya başlıyor.
Hatta bir dereceye varır ki o adam amelin daha evlasını ararken harama düşer.
Daha evlasını, daha amelin daha iyisini ararken harama düşer. Medresede talebelerden birisi abdest alırken onu gözlemliyorduk, çok su harcıyordu. Yani onun amacı abdestini daha iyi şekilde almak. Ama belki beş altı kişinin abdest alabileceği bir suyu o gün orada abdest alırken harcıyordu. Şimdi suyu fazla kullanmak nedir? İsraftır. Orada amelim daha iyi olsun derken israfa düşerek aslında harama düşüyor. Yani buradaki amelin daha iyisini araştırmak bir süre sonra insanı harama düşürecek bir şekle bürünebiliyor.
Bazen bir sünnetin araması bir vacibi terk ettiriyor.
Yani az önce bahsettiğimiz gibi israf etmemek vaciptir değil mi? Farzdır. Ama amelin en iyisini ararken o vacip kaidesini ihlal ediyor.
Acaba amelim sahih oldu mu der, iade eder.
Hı hı. Bazen de şöyle olur. Namazını kılar ama işte acaba aynı doğru çıkardım mı? Efendim acaba şuradaki yanlışı mı uzattım? Bunları bile bilhassa Kur'an'ı yeni öğrenirken olabilen şeyler. Namazını sürekli iade etme durumu. Acaba namazımı kaidelerine doğru uyabildim mi? Şeklinde bu vesveseyle namazını yeniden yeniden kılma durumuna kişi gelebiliyor.
Bu hal devam eder, gayet yese ümitsizliğe düşer. Şeytan şu halinden istifade eder, onu yaralar. Şu yaranın iki merhemi var.
Şimdi önceki vecihlerde bir merhem vardı. Burada iki merhem var.
Birinci merhem, bu gibi vesvese ehli itizale layıktır.
Ehli itizal, yani Mutezile mezhebine mensup kişiler.
Çünkü onlar derler, medarı teklif olan efal ve eşya kendi zatında ahiret itibarıyla ya hüsnü var Sonra o hüsne binaen emredilmiş veya kubhu var, sonra ona binaen nehyedilmiş.
Şimdi Mutezile mezhebi diyor ki eşyada, yani varlıklarda, onlarda zati olarak, yani onlarda kendilerinden güzellik, çirkinlik, iyilik, kötülük var. Allah da eşyanın zatında olan bu özelliğine göre onu ya emreder, farz kılar ya da haram eder. Yani diyor ki hırsızlığın zaten kendisi kötü bir şeydir. Allah hırsızlığın kendisi kötü olduğu için onu haram kılmıştır diyor. Ama biraz sonra gelecek Ehl-i Sünnet diyor ki hırsızlığın kendisi ve hiçbir haramın kendisi zatında kötü değildir. Allah onu haram kıldıktan sonra o kötü olur. Şimdi devam edelim.
Demek eşyada ahiret ve hakikat noktayı nazarında olan hüsün ve kubh zatidir, emir ve nehy ilahi ona tabidir.
Yani eşyanın, varlıkların özünde, zatında zaten bir iyilik, kötülük var. Bu Allah'ın hükmünden bağımsız olarak onlar ya iyidir ya kötüdür. Allah da dolayısıyla bu iyiliğe ve kötülüğe istinaden onları haram kılar veya farz kılar. Mutezile'nin görüşü bu.
Bu mezhebe göre insan her işlediği amelde şöyle bir vesvese gelir. Acaba amelim nefsül emirdeki güzel surette yapılmış mıdır?
Hı. Yani şimdi onlarda düşünce böyle olduğu için bir fiil işlerken acaba nefsül emirde, yani işin hakikatinde ben bu varlıktaki hüsne, yani güzelliğe ulaşabildim mi? Bu fiili işlerken ki hüsnü burada yakalayabildim mi diye böyle bir endişe ederler, vesveseye kapılabilirler. Onların görüşlerinde bu gayet normaldir. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Şimdi Mutezile bu görüşü ortaya koyarken tabii ki İslam'a uygun olmayan bir düşünce. Çünkü Allah sonsuz kudret sahibi olduğu için eşyada Allah'ı zorlayacak bir iyilik veya kötülük bulunamaz. Ama Mutezile bu noktaya nasıl geliyor? Aslında başlangıçta iyi bir niyet var. Bu Hicri ikinci asırda, üçüncü asırda İslam Mezopotamya, Anadolu'ya yaklaştıkça, İran'a yaklaştıkça orada farklı bir takım görüşlerle karşılaşıyor. Ve Mutezile mezhebi bu kişiler kelam ilmini kurarak onları İslam'ı müdafaa etmeye başlıyorlar. İslam'ın İslam'ın hükümlerinin evrensel olduğunu iddia etmeye başlıyorlar. Ve dolayısıyla diyorlar ki İslam'ın haram kıldığı şeyler zaten kötü şeylerdir. Yani bu şekilde diğer Hristiyanlara, Yahudilere, Zerdüştlere, diğer bir takım oradaki farklı din mensuplarını İslam ispatlamaya çalışıyorlar. Ama bu ispatlamaya çalışırken böyle bir hataya düşüyorlar. Bu hataların neticesi de insanı amellerinde bazı vesveselere sürükleyebilir.
Ama mezhebi hak olan ehli sünnet ve cemaat derler ki Cenab-ı Hak bir şeye emreder, sonra hasen olur. Nehyeder, sonra kabih olur.
Ehl-i Sünnet'te bunun tam tersi olarak iyilik ve kötülük Allah'ın hükmünden hariç olamaz diyor, bağımsız olamaz diyor. Yani Allah hırsızlığı yasakladığı için hırsızlık kötüdür diyor. Veya Allah insan öldürmeyi yasakladığı için o kötüdür diyor.
Hatta bunu şu şekilde de anlayabiliriz. Bir, yani şeriatlar e, farklı devirlerde değiş, değişebiliyor değil mi? Yani Hazreti Musa devrinde haram olan bir şey, Peygamberimizin devrinde caiz olabiliyor. Bunun gibi eşyanın zatında, özünde herhangi bir iyilik veya kötülük yoktur. Eşyalar nötrdür bu konuda hüküm olarak. Allah onun üzerine bir hüküm inşa etmeye başladığı zaman o eşyada, o varlıklarda bir iyilik veya kötülük ortaya çıkar.
Demek emirle güzellik, nehiyle çirkinlik tahakkuk eder.
Hı hı, açıkladık zaten.
Hüsün ve kubh mükellefin ıttılağına bakar ve ona göre takarrur eder.
Hı hı. Yani kişi bir şeyin haram mı helal mi olduğuna ıttılağı varsa, yani ondan haberi varsa kişi ondan o zaman mükellef olur.
Şu hüsün ve kubh ise suri ve dünyaya bakan yüzünde değil, belki ahirete bakan yüzdedir.
Yani hüsün ve kubuh, güzellik ve çirkinlik, suri görünüşte ve dünyaya bakan yüzünde değil. Yani bir şey bizim dünyadaki ona algılayışımızla iyi veya kötü olmaz. Dünyadaki bizim ölçülerimize göre iyi veya kötü olmaz. Nasıl olur? Ahirete bakan yüzündedir. Yani ahiret ölçüleriyle bir şey iyidir veya kötüdür. Evet. Ahiretteki manası önemlidir bu noktada.
Mesela sen namaz kıldın veya abdest aldın. Halbuki namazını ve abdestini fesada verecek bir sebep nefsül emirde varmış, lakin sen ona hiç müttali olmadın. Senin namazın ve abdestin hem sahihtir hem hasendir.
Hı. Yani abdest alırken, namaz kılarken bilmeden o ibadetleri bozacak bir takım haller bizde varsa da bizim ondan haberimiz yoksa namazımız sahihtir. Doğrudur. Bir sakıncası yoktur.
Mutezile der, hakikatte kabih ve fasittir. Lakin senden kabul edilir çünkü cehlin var, bilmedin ve özrün var.
Evet. Yani Mutezile de diyor ki senin o yaptığın iş, yani abdestinde ve namazında bilmediğin bir kusur olsa da cehlin olduğu için bu bağışlanır diyor. Yani burada Ehl-i Sünnet'le Mutezile aslında aynı düşünüyor.
Öyle ise ehli sünnet mezhebine göre zahiri şeriate muvafık olarak işlettiğin ameline acaba sahih olmuş mu deyip vesvese etme. Fakat kabul olmuş mu diye de gururlanma, ucuba girme.
Hı. Yani bizim ibadetlerdeki noktayı nazarımız şu olması lazım. Şeriata muvafık mı? Yani biz İlmihal kitabını açtığımız zaman işte orada ayetlerden, hadislerden bazı hükümler çıkartılmış. Abdestin şartları, namazın şartları. Buna uyuyor mu? Biz buna bakmalıyız. Onun haricinde acaba namazım, abdestim kabul oldu mu, kabul olmadı mı? O işi düşünmeye başladıkça ne olur? Bizi vesveseye düşürür bu.
Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şu, ibadette daha evlasını araştırmaktan ziyade şeriata uygun mu bu yaptığımız iş? Ona bakmalıyız. Ama yani burada dengeyi tutturmak açısından bir yandan da işte benim amelim şeriata uygun, dolayısıyla bu kabul olunmuştur dersek de o zaman da gurura düşebiliriz. Yani ibadetimizi yaptıktan sonra vesveseye düşüp acaba kabul oldu mu olmadı mı vesvesine de kapılmayacağız. Ee, diğer taraftan kesin kabul olmuştur da demeyeceğiz. Ortada bir yol izlememiz gerekiyor.
İkinci merhem. Dinde hareç yoktur.
Yani zorluk yoktur.
La haraca fi'd-din. Madem dört mezhep haktır, madem istiğfara müncer olan derki kusur ise, gurura müncer olan hüsnü amelin rüyetine böyle vesveseli adama müreccahtır.
Burayı bir izah edelim. La harece fi'd-din. Dinde zorluk yoktur. Dinde zorlama yoktur veya. Madem istiğfara, tövbeye müncer olan, sebep olan, ona istiğfara yönlendiren, der ki kusur ise insanın hatasını anlaması. Yani ibadetlerimizde, amellerimizde kusurlu olduğumuzu anlamak bizi istiğfara sevk ediyor. Böyle vesveseli adama müreccehtir. Yani insanın kusurunu anlayıp tövbe etmesi, amelini, ibadetlerini güzel görüp işte gurura düşmesinden daha iyidir.
Yani böyle vesveseli adam amelini güzel görüp gurura düşmektense amelini kusurlu görse, istiğfar etse daha evladır.
Yani insanın amelini kusurlu bulup istiğfar etmesi, amelini iyi bulup gurura düşmesinden daha iyidir, daha müreccehtir, daha tercihe şayandır.
Madem böyledir sen vesveseyi at. Şeytana de ki şu hal bir hareçtir.
Bir zorluktur.
Hakikati hale muttali olmak güçtür, dindeki yüsre münafidir.
Hı hı. Dinde kolaylık var ama amelde sürekli en iyisini aramak, en iyisini aramak bir zorluk çıkaracak. Dolayısıyla din kolaydır hükmünü burada biraz bozan durum var. O yüzden diyor ki şeytana de ki şu hal bir hareçtir. Yani madem din kolaylıktır ama bu hal zorluktur. Demek ki bu yaptığım iş yanlıştır. Bu kadar evhamlanmam, bu kadar amelin iyisini taharri edip bu işi kendime zorlaştırmam. Demek ki yanlış bir şey. Zaten bir amelin en iyi haline ulaşmak da çok güç. Ve bunu araştırmak, buna bütün enerjimizi sarf etmek de dindeki yusra yani kolaylığa münafidir, zıttır.
La harace fi'd-din, et-dinu yusrun. Esasına muhaliftir.
Hı hı.
Elbette böyle amelim bir mezhebi hakka muvafık gelir. O bana kafidir.
Şimdi dedik ya dört tane ehl-i sünnet içerisinde fıkhi mezhep var. Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbelilik. Bunların hükümleriyle amel edilebiliniyor. Bu mezheplerin kurucuları işte hadislerden, ayetlerden işte namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır vesaire hükümleri çıkarmışlar. Şimdi biz Hanefi de olsak Bir amel yaptık ama Hanefi mezhebindeki görüşe biraz muhalif oldu. Ama diyelim Şafii mezhebindeki görüşe muvafık oldu. Şimdi o zaman burada öyle bir kolaylık var ki Şafii mezhebi de hak olduğu için amelimiz sahih olur. Hatta bunu eskiden şöyle yapmışlardır. Mesela evlilikte, e, boşanma hususlarında bakarlar. Hanefi mezhebinde burada bir zorluk var ama Şafii mezhebinde burada daha kolaylık var. İkisi de hak, hak mezhep olduğu için diğer mezhebin görüşü taklit edilebilir. Yani burada böyle bir kolaylık vardır. E, amelimiz, amelimiz dört mezhepten birine uygun olduğu müddetçe endişe etmeyeceğiz.
Hem lakal yani en az ben aczimi itiraf ederek ibadeti layıkı vecihle eda edemediğimden istiğfar ve tazarru ile merhamet-i ilahiyeye dehalet edip kusurum affolunmak, kusurlu amelim kabul olunmak için mütezellilane bir niyaza vesiledir.
Şimdi ibadetlerimizde kusurlu olduğumuzu bilmek, yani bazı şeyleri eksik yaptığımızı bilmek bize Allah'a karşı affa, tövbeye sevk ediyor. Dolayısıyla insanın kendini kusurlu bilmesi güzel bir şeydir. Şimdi hem lakal ben aczimi itiraf ederek ibadeti layık vecihle, en güzel şekilde eda edemediğimden. Bunu zaten hiç kimse iddia etmez ki ben ibadetlerimi hakkıyla yerine getiriyorum. İstiğfar ve tazarru ile merhamet-i ilahiye dehalet edip, yani tövbe ile ve tazarru, yani Cenab-ı Hakk'a yalvarırcasına dua ile Allah'ın merhameti ile merhamet-i ilahiyeye dehalet edip ona sığınıp kusurum af olunmak, kusurlu amelim kabul olunmak için mütezellilane bir niyaza vesiledir. Yani dolayısıyla benim amelim eksik oldu, kötü oldu, bunları çok düşünmek yerine madem amelim eksik, kusurlu, bu doğru, bunu Allah'a dua ederek, onun merhametine sığınarak, ondan af dileyerek bu güzel hale vesile kılmamız gerekiyor. Yani vesveseye düşüp amelim kötü oldu, amelim kusurlu oldu, dolayısıyla ben bunu tekrar edeyim, en iyisini bulana kadar araştırayımdan ziyade şeriata muvafık oldu. Dört mezhebe göre amelim zaten oldu. Dolayısıyla kusurlarımı da Allah affetsin deyip ona dua etmek, iltica etmek gerekiyor.